Herkese merhaba. Bugün nefis bir tarifle karşınızdayım. Bu tarifi yabancı bir YouTube kanalında gördüm ve hemen denemek istedim. Tarifin adı cheesecake topları olarak geçiyordu arkadaşlar. Krem peynirli cheesecake'i sevenler eminim bu topları da çok sevecektir. Gerçekten çok lezzetli oldu. Öncelikle işe beyaz çikolatasını eriterek başlıyoruz arkadaşlar. Ben yaklaşık yüz gram kadar kullandım ama varsa yüz yirmi gram daha iyi olacaktır. Küçük parçalar haline getirdikten sonra benmari usulüyle erittim arkadaşlar. Evinizde varsa mikrodalga fırın ya da farklı yöntemlerle de eritebilirsiniz. Suyu güzelce kaynattım. Kasemi de suyun üzerine koyuyorum ama asla kaseme su değmiyor, temas etmiyor. Ederse topaklanma yaşayabiliriz. Bu da istemediğimiz bir şey olur. Gördüğünüz gibi karıştıra karıştıra çikolatamı eritiyorum. Fırın kullanmadan aşırı pratik bir tarif yapıyoruz burada arkadaşlar. Gerçekten çok kolay oluyor. Orijinal tarifte içerisine Antep fıstığı kullanıyordu arkadaşlar. Ben Antep fıstığının kabuklarını açamadığım için badem kullandım. Böyle iri tane olacak şekilde doğruyorum. Ben robotta da böyle tanecikli bırakırım diyorsanız robottan da geçirebilirsiniz. Ama gördüğünüz gibi büyük parçalar halinde doğruyorum. Doğrama işlemim bitti. İçerisine Antep fıstığı, badem, fındık ne isterseniz onu kullanabilirsiniz. Burada yaklaşık iki yüz gram kadar krem peynir var arkadaşlar. Kullandığım paket üç yüz gramlıktı ama ben iki yüz kadarını kullandım. Spatula kaşıkla karıştırıyorum. Daha sonra içerisine malzemelerini ekleyeceğim. Erittiğim beyaz çikolatayı parça parça halinde eklemeye başlıyorum. Önce erittiğim beyaz çikolatadan bir miktar koydum ve karıştırmaya başlayacağım. Bütün işlemleri yavaş yavaş gerçekleştireceğim. Çikolatadan çok az koydum ve karıştırıyorum. Uzun uzun bir karıştırma işlemi yapıyoruz arkadaşlar burada. Beyaz çikolata ve krem peynir güzelce bütünleşti. Şimdi ikinci parça olarak yine eritilmiş beyaz çikolatayı ekliyorum ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Tarifin içerisinde çok fazla malzeme yok arkadaşlar. Belli başlı birkaç parça malzeme kullanıyorum. Çikolata, krem peynir, badem, çok az da limon suyu kullanıyoruz. Bütün malzeme aslında bu kadar. Dış kaplaması için de ben sütlü çikolata kullandım. Siz isterseniz bitter sütlü karışımı da kullanabilirsiniz. Bakın karıştırma işleminin ardından aldığı kıvamı görüyorsunuz. İçerisine bir tatlı kaşığı kadar limon suyu kullandım arkadaşlar. Dilerseniz de daha az ilave edebilirsiniz ama bu miktar iyidir. Limon suyunu da diğer malzemelerle güzelce bütünleştiriyoruz. Karıştırmaya devam ediyoruz. Bu işlemin de ardından içerisine parçaladığımız bademleri ekliyorum. Bademleri de ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Aslında işin özeti bu kadar.
Bütün malzemeleri güzelce bütünleştirdik. Bademini ekledim. Bademini ekledikten sonra da karıştırdım ve artık yuvarlak yapmaya başlayacağım. Tabii şeklini vermeden önce de buzlukta biraz dinlendireceğim. İyice donmasını bekleyeceğim. Yapacağınız şekil, büyüklük tamamen size kalmış. Şekil vermeden önce az çok ne kadar büyüklükte yapacağımı hesaplıyorum ve bir borcamın içerisine o parçaları koymaya başlıyorum. Bütün yaptığım aşamaları ayrıntılı şekilde gösteriyorum sizlere de. Gördüğünüz gibi parça parça koyuyorum ve biraz topladıktan sonra diğer parçayı almaya devam ediyorum. Hepsi bitene kadar devam ediyorum arkadaşlar. Söylediğim gibi yapacağınız boyut tamamen size kalmış. İster çok küçük yapabilirsiniz, ister benim boyutlarımda yapabilirsiniz. Artık boyutlandırma işlemim bitti ve borcamın üzerini bir streç filmle kapatıyorum. Buzlukta yaklaşık yirmi dakika kadar bekletiyorum. Ben yaklaşık yirmi dakika kadar beklettim ama arkadaşlar on beş dakikadan sonra da alabilirsiniz. Bakın buzlukta beklediler ve artık şekil vermeye hazırlar. Ele yapışan bir yapısı olduğu için arkadaşlar donması çok önemli. Gördüğünüz gibi ben de eldivenle şekil vermeye çalışıyorum. Hatta şeklini verdikten sonra da buzdolabında yine bekletiyorum. Dediğim gibi hafif ele yapışan bir yapısı var. Bu yüzden yaparken zorlanabilirsiniz. Eldivenle bu işlemi yapmak daha da kolay oluyor. Aklınızda bulunsun. Şu anda buzluktan çıktığı için çok kolay şekilde şekil verebiliyorum gördüğünüz gibi. Buzlukta bekletmek bu açıdan çok iyi oluyor arkadaşlar. Bakın az önce gösterdim, bir tane yuvarladım. Şimdi ikincisini yuvarlıyorum. Ele yapışıyor gördüğünüz gibi, eldiven olduğu için de rahatlıkla yapabiliyorum. Cheesecake topları bu şekilde hazırlanıyor. Bütün hepsine şeklini verdim ve şimdi yine buzdolabına koyuyorum. Isındı ve çikolatayla kaplarken bana sorun çıkarmasın diye. Ben burada iki paket sütlü çikolata kullandım. İsterseniz bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Bu da tamamen sizin tercihinize kalmış. Yine çikolataları küçük parçalar haline getirdim ve eriteceğim. Bu arada da size şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Cheesecake topları yapısı itibariyle hemen erimeye çok müsaitti. Bu yüzden de sürekli dolapta dinlendirerek çikolataya batırmak gerekiyordu. Benim zamanım olmadığı için ben hızlıca yaptım. O yüzden çikolataları yaparken biraz şekli kaydı. Ama siz dinlendirerek dolapta yaparsanız çok güzel şekiller elde edebilirsiniz. Ne demek istediğimi videonun ilerleyen kısımlarında göreceksiniz. Zamanınız varsa söylediğim gibi topları sürekli dolapta tutarak yaparsanız daha kolay yaparsınız. Diğer türlü cheesecake topları erimeye başlıyor ve çikolata da katılaşıyor. Bu yüzden de hiç kolay olmuyor. Ama dolapta tutup ara ara yaparsanız gerçekten çok güzel şekilli toplar elde etmiş olursunuz. Bu da aklınızda bulunsun. Benden size bir tavsiye. Çikolatayı eritmiştim. Gördüğünüz gibi cheesecake toplarımı çikolataya buluyorum.
Dışının hepsi çikolata olacak şekilde kaplıyorum. Bu aşamada size ne kolay gelirse o şekilde yapabilirsiniz. İster toplara kürdan batırıp çikolataya batırabilirsiniz. İsterseniz de benim yaptığım gibi bir çatalla yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha farklı yöntem, daha kolay yöntemler de biliyorsanız yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Bakın burada çatala yapışmaya başlıyor, görüyorsunuz. Söylediğim gibi sürekli dolapta dinlendirerek yaparsanız daha rahat şekilde yaparsınız. Bu tarife dair püf noktalarım bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer yaparsanız bu noktaları atlamadan yapabilirsiniz. Videoyu izlediniz. Çok zor bir tarif değil. Sadece biraz bekleme süresi var. O da yine bir poğaça mayalamış kadar bir bekleme süresi değil arkadaşlar. on beş yirmi dakika kadar cheesecake toplarımızı dinlendirerek yaparsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Bu tarifimi özel günlerinizde sofralarınıza yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. İlk başta yaptığım yuvarlakları görüyorsunuz. Gayet güzelken sona doğru bozulmalar başladı. Bunun sebebi de dolapta dinlendirmemem. Söylediğim gibi benim vaktim yoktu ama siz dinlendirerek yaparsanız gerçekten o bozulmalar da olmayacaktır. Krem peynirin içerisine eklediğim beyaz çikolatadan çok az bir miktarda ayırmıştım. Böyle üzerini süslemek için kullanıyorum. Siz isterseniz sütlü çikolatayla da süsleyebilirsiniz ya da farklı pasta süsleriniz varsa onlarla da süsleyebilirsiniz. Her türlü çok şık olacaktır. Süsleme işleminin de ardından yine dolapta beklettim. Ve bakın harika bir sonuç ortaya çıktı. Gerçekten çok güzel görünüyor. Üstünün süslemesiyle de o görüntü bozukluğu ortadan kalktı diyebilirim. Üstüne daha farklı süslemeler yaparak söylediğim gibi bu görüntü bozukluğunu da ortadan kaldırabiliriz. Bakın şimdi kesiyorum ve içerisini göstereceğim. O kadar güzel oldu ki arkadaşlar mutlaka deneyin derim. Aşırı kolay bir tarifti. Özel günleriniz için bence mutlaka denemelisiniz. Tarifimi beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler.